Her şey aktif olur değil mi? Yani öyle olması lazım.
176 yıldır halkımızın hizmetinde olmanın, asayiş, huzur ve güvenliği sağlamanın, bu uğurda gazi olmanın, şehit olmanın gururuyla huzurunuzdayız. Türk Polis Teşkilatı'nın 176. kuruluş yıl dönümünü sizlerle birlikte kutlamak üzere toplanmış bulunuyoruz.
Selam. Dur.
Geçmişi şan, şeref ve kahramanlıklarla dolu, gücünü kanunlardan, desteğini ise milletimizden alan Türk Polis Teşkilatı kurulduğu günden bu yana kutsal vatan topraklarının dört bir tarafında devletimizin ve milletimizin bölünmez bütünlüğünü koruma, huzur ve güven ortamını temin etme konusunda zaman ve mekan mefhumu gözetmeksizin disiplinli, dürüst ve özverili çalışma anlayışıyla görevini en iyi şekilde yerine getirmeye devam etmektedir.
Bütün dünyayı saran ve ülkemizde de ülkemizin de sağlığını tehdit eden koronavirüs salgınına karşı devletimizi ve milletimizi korumak adına olağanüstü gayret göstererek gece gündüz demeden fedakarlıkla mücadele eden değerli meslektaşlarımı da yürekten kutlarken aynı kararlılıkla bizlere verilen görevleri layıkıyla yerine getireceğimiz konusunda inancımı da ayrıca ifade etmek istiyorum. Bizler Cumhuriyetimizin, milli bütünlüğümüzün Atatürk ilke ve inkılapları ile temel hak ve özgürlüklerin onurlu ve sadık koruyucuları olarak teşkilatımızın 176. kuruluş yıl dönümünü kutlar, devletimiz, milletimiz ve kutsal değerlerimiz için canlarını feda eden aziz şehitlerimizi ve gazilerimizi rahmet, minnet ve şükran duygularıyla anıyor. Türk Polis Teşkilatı'nın birer ferdi olarak manevi huzurunuzda saygıyla eğiliyoruz.
Bir saniye.